Borsanın coştuğu gün hangi kurum ne kadar alım satım yapmış hemen bakacağız. Bakmadan yasal yorum metnimizi okuyabilirsiniz. Evet, hemen bakalım işlem türü 4-5 adet alım, 5 adet de satım yapan yüklü işlem uygulayan kurumlar kimlermiş? Öncelikle ilk sırada kim geliyor? Her zamanki gibi 3.2 milyarlık alım yapan Bank of America gelmekte. İkinci sırada Tera Yatırım var. O da 1.4 milyar TL ne yapmış? Alım yapmış. Üçüncü sıradaki TEB de aynı şekilde 1.4 milyar TL alım yapmış. QNB Yatırım 1.3 milyar. HSBC'de 918 milyon TL'lik alım yapmış. En çok satış yapan kurumlara bakacak olursak ilk sırada 2.2 milyar TL ile Yapı Kredi yer almakta. İkinci sırada 1.6 milyar TL ile İş Yatırım var. Üçüncü sırada Ziraat Yatırım 989 milyon. Daha sonra Info 941 milyon TL ve son olarak da net satım yapan Garanti Bankası 740 milyon TL'lik bir satış işlemi yapmış. Şimdi burada en sıkıntılı olan nedir? Bank of America. Çünkü Bank of America'nın ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Çok büyük alım yaptığı zaman illaki iki tane ihtimal var karşımızda. Birincisi bu alımlar bu şekilde devam edebilir. Ama devam ettiği takdirde zaten endekste ufak bir ralliye başlamış gibi kabul edebiliriz. Ama genellikle ne yapıyor Bank of America? Bir gün toplu halde alım yaptığı zaman ikinci gün kusabiliyor aldıklarını. Böyle pis bir huyu var. Bakalım bugün neler olacak birlikte izleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.